Günaydın. Izgaraların altındaki gübre temizliğine başlayacağım bugün. Malum çünkü tünedikleri yerlerde artık çizgi çizgi gübreler öbekleşmeye başlamış. Bunu şimdi temizlemezsek burada tepe tepe gübre oluşumları görürüz. Zaten görüldüğü üzere sadece tünedikleri alanlarda problem var. Ya aslında daha hani temizlenmemesi gerekebilir ama boştayım. Bugün de kızların için en azından böyle bir temizlik yapmış olayım. Sonuçta hem onlar için hem kendim için bir süreç kazanmış oluruz. Şimdi ben bunları sökmeye başlayacağım. Zaten bunları takarken köşelerinden kesmiştim. Olmayan bölgelere. Yine aynı şekilde aynı bölgeye montajını yapacağım. Şimdi başlayayım. Sökme işlemine başladım. Gayet basit. Şimdi bir taraftan söküp bir taraftan temizleyerek gideceğim ki. Çünkü giriş tek taraflı. Gübreleri ezmeyeyim. Gübreler de en azından nasıl rahatlıkla çıktığını da bir görelim. Şu an tek elle küreye aldım. Bakın. Lan ayağına basacaktım tabii. Tek elle ittiriyorum. Hiçbir sürüme yok. Bakın arkadaşlar. Tek elle tamamıyla. Ya bu işte ızgaranın faydası. Şimdi onlar gübreler orada tavukların ayak altında kalsaydı bir sefer bunlar kalıplaşacaktı. Ve bu gübre temizliği bu kadar kolay olmayacaktı. Şimdi ben devam edeyim. Size daha fazla pis görüntü seyrettirmeyeyim. Temizledikten sonra yine görüşürüz. Dostlar, kümes ızgaralarını çıkarttım. Şu an bahçeye yaydım güzelce. Havada güneşli. Şimdi ben onları güzelce suladım. Yine bakın biraz kahverengili kısımlar var. Oralar tabii işte tünedikleri alanlar. Sonuçta deliklerin temizlenmesine önem gösterdim. Şöyle arka kamerayı geçmeden ön kameradan göstereyim. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra güzelce artık kümesin içerisine dizmeye başlarım. Gübreyi de az ileride bahçe yapacağım. O alana dökeceğim arkadaşlar. Şimdiden en azından bahçenin toprak verimini de artırmış olalım. Daha sonra diğer zeytin ağaçlarımın köklerinin dibine yayacağım. Biraz bu gübre Kuvvetlidir. Bol su ister. Yakmamak lazım mahsulü. Buna da buradan böyle bilgi vermiş olayım. Şimdi bunu da bahçe yapacağım yere yayayım. Sırada çapa makinemizi alarak gübrelerin olduğu toprağı güzelce çapalayalım arkadaşlar. En azından gübrelerimiz de boşa gitmemiş olsun. Bu sayede baharın yaza birleşimindeki bahçemizin de verimini artırmış olalım. Çapa makinemizi almaya geldim. Burada şu an depomda. Bunun benzini var. Yağ filtresinin yağı var. Hadi bismillah başlayalım. Gübrenin döktüğüm yerlerdeki çapa işlemlerini bitirdim. Bugünlük bu kadar. Artık eve dönme vakti. Gübrenin birisi de burada ağacın üstünde kalmış. Birazı. Bakalım bugün kızların hepsini salık bıraktım. Kapılarını açık bıraktım yani. Umarım bu gece dışarıda kalmazlar. Kalırlarsa da öğrenecekler yani, yapacak bir şeyleri yok. Yanlarında 20 tane deneyimli arkadaşları var. Daha önceden hep burada salıktılar. Onlar da onlara bakarak artık girerler. Pars'ı da buraya bağladım. Geçici olarak. Sonra ona tel yapacağım. Pars. Oluş. Heh. Zincirini bilerek tam ağaca dolanmayacak şekilde ayarladım ki. Sonra ağaca dolanınca bir de orada kilitli kalıyor köpekler. En azından öyle bir sıkıntı yaşamasın. Şu cinka horozlarımdan 4 tane var. Maşallah hiç durmuyorlar. Kümesin içini temizledim. Güzelce suyla, fırçayla görüldüğü üzere temizleyebildiğim kadarıyla temizledim. Zaten dibimiz beton. Şimdi suyla güzelce yine bir durularım. Ama zaten fırçayla gerekli yerleri güzelce temizledim. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Hazır diyorum çıkartmışken yaz da geliyor. Elimde biraz tarım zira ilaçlarında kullanılan kırmızı örümcek yani bit ilacı var. Onu da hazır şöyle tahta köşelerine falan biraz serpeleyeyim. Girişe de biraz şey atacağım. Talaş var. Talaş atacağım ki tavuklar en azından dışarıdan girerken ayakları yaş gelmesinler. Hazır en azından bir 2-3 metrekare alana talaşı sererim. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Şimdi kümes taban ızgaraları dışarıda. Onları serdim. Onları temizleyeyim. Sonra da bir 4-5 saatlik kurumadan sonra artık gelir buraya tekrardan yerleştirme yaparım. Izgaralar kuruduktan sonra güzelce yerleştirdim arkadaşlar. Buraya da talaş serdim ki çünkü burayı suyla temizleyince dışarısı çamur oldu. En azından içeri girerken ayaklarını biraz daha olsun kuru bir şekilde girmelerini sağlayacak. Ben bile zaten girerken kuruyor yani. Şimdi yemliklerini ve suluklarını ayarlayalım. Kızlarımızın yerini artık teslim edelim kendilerine. Sularımız azalmış.
Bu arada bu arkadaşlar dışarıdaki suluklara nedense yani şey yapıyorlar, yadırgıyorlar. Onlardan su içmiyorlar. Alışkın değiller. Geliyorlar illaki buradan su içiyorlar. Ben temizlik yaparken çok böyle hani hemen su içip çıkanlar oldu. Şimdi ben bu arkadaşların yemlerini de ayarlayayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün söylemeyi unuttum. İlk kılavuzumu aldım. Lohman Sandy'lerden ilk kılavuz yumurtasını. Birazdan resmini koymuş olurum, görürsünüz. Nasipse diğer tavuklarımın da ilk kılavuzlarını alacağım günleri görürüm inşallah. Ondan sonrası zaten yavaş yavaş açılırlar yumurta yapmaya. Havalar da zaten güzelleşiyor. Görüşmek üzere tekrardan. Allah'a emanet olun.